Evet gençler, neredeyiz? Geçiş döneminin diğer iki önemli eserindeyiz. Nedir bunlar? Atabetül Hakayık ve tabii ki Divan-ı Hikmet. Nereden başlayalım? Atabetül Hakayık'tan. Açık söylemek gerekirse malzeme çıkma ihtimali, sınavda çıkma ihtimali çok düşük. Ama en önemli bilmeniz gereken şeyi yazarı. Kim? Edip Ahmet. Ve ne zaman yazılmış? on ikinci yüzyıl. Hemen geri dönelim. Divan Lügat-ı Türk'le beraber Kutadgu Bilig on birinci yüzyılda yazılmıştı. Kime yazıldığını açıkçası soracaklarını ihtimal dahi vermiyorum. Diyorum ya, buradan soru geleceğini zannetmiyorum. Mana olarak ne demektir? Mana olarak da hakikatlerin eşiği manasına gelir. Lütfen dikkat. Atabetül Hakayık tabii ki aruz ölçüsüyle yazılmış ve mesnevi tarzında. Hemen hatırlayalım. Mesnevi nasıldı? A A, B B, C C şeklinde kafiyeleniyordu. Unutmayalım. Bütün eserlerde olduğu gibi didaktik, yani öğretici bir eserdir. Arkadaşlar Atabetül Hakayık'ta kırk tane beyit, bunun yanında yüz iki tane de dörtlük var. Hocam bu sayıları ezberlemek zorunda mıyız? Hayır, değilsiniz. Bilmenizi istediğim şey şu. Geçiş dönemi ya, hem İslamiyet'in etkisinde gelişen beyit var hem de içerisinde dörtlük var. Bunu bilmenizi istiyorum. Ve arkadaşlar Atabetül Hakayık mani tipi kafiye var ya, A, A, X, A. Oradaki dörtlükler bu şekilde kafiyelenir, unutmayın. Ve bütün eserlerde olduğu gibi, yani geçiş döneminde bu eserlerde Karahanlı Türkçesiyle, diğer ismiyle Hakaniye Türkçesiyle yazılmıştır, unutmayalım. Gelelim on ikinci yüzyılda yazılmış geçiş döneminin diğer önemli eserine. Kim yazmış? Hacı Ahmet Yesevi. Ne yazmış? Divanı Hikmet. Lütfen yazarını unutmayacağız. Ahmet Yesevi'den bize soru gelme ihtimali çok ama çok yüksektir. Neden çok yüksektir? Birincisi şurayı unutmayacağız. Türk edebiyatının ilk mutasavvıf şairidir. Diğer bir söyleyişle tasavvuf edebiyatının kurucusu kabul edilir. Bu madde sorularda karşımıza çok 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 çıkabilir. Bir şey daha, bunu da iyi bilmenizi istiyorum. O da ne? Arkadaşlar, eğer bugün bulunduğumuz coğrafya, yani Anadolu coğrafyası Türk ve Müslüman ise onun en büyük sebeplerinden bir tanesi de Ahmet Yesevi Hazretleri'dir. Neden biliyor musunuz?
Kendisi dedik ya tasavvuf erbabı birisi. Kendi müritlerini, kendine bağlı olanları demiş ki gidin Anadolu'ya ve burayı da Müslüman yapın. Gidin buraya irşad etmeye çalışın. Bu sefer kendi adamları oraya gidince ne oluyor? Anadolu coğrafyası artık Müslümanlaşmış oluyor. Kimmiş bunun sebebi? Elhamdülillah Ahmet Yesevi Hazretleri. Unutmayacağız. Devam edelim. Şiirlerini dörtlükler halinde yazıyor ve her dörtlüğüne verdiği isim Hikmet. Zaten o yüzden eserin ismi de Divan-ı Hikmet. Lütfen unutmayacağız. İnsanlara bir şey öğretmek istediğine göre dil nasıl olacak? Tabii ki sade şekilde yazılacak. Lütfen unutmayalım. Eser dörtlükler halinde hece ölçüde yazılıyor ama içinde az da olsun aruz mevcut. Peki hangi Türkçe ile yazılmış? Tabii ki Karahanlı Türkçesiyle, diğer ismiyle Hakaniye Türkçesiyle. Ne yaptık? Geçiş dönemi eserlerini bitirdik. Görüşmek üzere.